Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle babam da var, annem de var. Kim daha iyi tanıyor oyunu oynuyoruz. O zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar.
Hı.
Şimdi <laughs> soruyu sor soruyu soruyorum. Kim daha videolarda güzel konuşur?
Tamam.
Anne. Saçımı bağlayayım mı? Evet, soruyorum öteki sorumuzu. Kim <laughs> kim daha köpek seviyor?
Ben köpek... Tamam yeter. Ben köpek sevmiyorum ki.
<laughs> Seviyorsun.
Tamam, diğer soruya geçelim bence hızlı hızlı.
Kim daha karizma? <laughs> Bu sorunun cevabı belliydi.
Keşke peçete alsaydın yanına.
Unuttum. Kim daha duygusal? Babam ben.
İyice bas. Devam et. Hızlı hızlı.
<laughs> That's. That's. Hangimiz çocukken hakim olmak istiyordu?
Ben hiç hakim olmak istemedim. Tamam yeter.
<laughs> Siyah ve pembe kimin en sevdiği renk? Yeter. Dad, senin kafan hiç girmiyor. <laughs> Kim daha süslü? <laughs>
Tamam.
Kim daha güzel?
Sen tabii ki.
Evet. <laughs> Ee, kim daha çok alışveriş yapar? Benim kafam hiç sudan çıkmıyor.
Kızım sen kafan hiç çıkmasın bence.
<laughs>
Annen sormaya devam etsin. Annem çocukken hakim olmak istiyordu. Kimin daha yüksek duygusal, kim daha tatlı, kim daha tamam. Hepsi sensin. Bitti. Bravo. Kendin yazdın, kendin çizdin kızım. Alkışlar. Videoyu sonlandırabilirsin.
Harika bir video oldu babacığım.
Hı hı. Bence de kızım gerçekten.
<laughs> Arkadaşlar
Sen buraya yüzmeye gelmişsin. Sana iyi yüzmeler.
<laughs> yüzmeyi öğrendim.
Aynen.
Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıdan kanalıma, kanalıma abone olmayı ve like atmayı
Bizi takip etmeyi unutmayın. Fazla takip etmeyin. Bakırköy Ruh Hastanesi'ni boylarsınız yoksa. <laughs> Bravo. İyi günler.
kanalıma abone olup like atmayı
Ayvalık'tan.
aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.